Güneşli bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda soru cevap yapacağız. Instagram'da anket açmıştım. Oradaki soruları yanıtlayacağız. Ekstra biz de birkaç bir şey kattık. Başlayalım.
Birinci soru, öncelikle kaç yaşındasın?
yirmi altı yaşındayım. Osmaniye'de yaşıyorum.
Ne iş yapıyorsun? Mesleğin nedir?
Meslek lisesi çıkışlıyım. Torna bölümü bitirdim. Tosçelik'te bir üç yıl dört yıl kadar torna tezgahında çalıştım. Tornacıyım yani. Bir üç dört gün öncesine kadar çıkış aldım. Neden çıkış aldım? Kendi işimi yapmak istiyorum. Hani YouTube'a yönelme, yönelmek istedim. Zaten ekstra ikisini bir idare ediyordum ama hani birine yoğunluk göstermem gerekiyordu. Ben de çıkış aldım ve YouTube'a yönelmeye başladım. Daha çok üzerine düşmeye başladım. Bu yüzden daha sık, daha güzel, daha kaliteli videolar gelecek inşallah. Yoğunluğumuz başlıyor. Allah yolumuzu açık etsin.
Üçüncü soru geliyor. Kaç kardeşsiniz?
Üç kardeşiz. İki tane ablam var. İkisi de evli. Ben evde tek kaldım. Evdeyim. Yani ben de bir on sene sonra evlenirim herhalde.
Anne baba sağ mı?
Çok şükür anne baba sağ. Baba emekli, anne ev hanımı. Babam da sanayi emeklisi. O da tornacıydı. Benim tornacılık da babamdan geliyor.
Ciddi bir ilişkin var mı?
Şimdi ciddi bir ilişkim var. Evet var. Ciddi bir ilişki sorusu şöyle. Benim hep ciddi ilişkim vardı. Ben hiç yanlış düşünmedim. Kimseyle hani lay lay lom olsun falan asla böyle düşünmedim. Doğru insanız, iyi insanız. Kötülükte falan işimiz olmaz. Çok şükür şu anda da bir ilişkim var. Güzel de yürüyor. Allah'ın izniyle ileride bakalım hayırlısıysa evleniriz artık.
Abi C G sevgisi nereden geliyor?
Normalde biz altı yedi arkadaştık mahallede. Herkesin bir C G motoru vardı. Benim yoktu. Ha, niye yoktu? Aldırmak istesem aldırabilirdim. Fakat bir hevesim yoktu yani motora. Hani onların arkasına biniyordum ama çekinerek biniyordum. Veya hani hiç verin de süreyim falan filan hiç hevesim olmadı. Asla olmadı. Bir ara evde oturuyorum. Böyle güneşli güzel bir gün. Hani binecek bir vasıtam var. Bisiklet var ama hani yaş büyüdüğü için hani artık binmek istemiyordum. Hani dedim ki bir altımda araç olsun. Hani bir yere gidip ihtiyacımı görmek için falan. Buna dayanaraktan almak istedim. Hani ondan sonra hani bütçeme baktım. Bu motorlara yetiyordu bütçem. WhatsApp'ta durum paylaşmıştı bir arkadaşım. Hani satlık diye. Alim dedim ihtiyacımı falan göreyim. Motoru aldım. Ondan sonra ufak ufak yapmaya başladım. Hani bende bir heves oldu. Yavaş yavaş yapmaya başladım. Sonra gittim güzel bir pastacılığa çektirdim. Ondan sonra bir pastacılığa çektirdiğim yerde bir tane video çekmiştim. Daha doğrusu birkaç video çektim. Bir tanesini Instagram'a attım. Attığım an tuttu. Hani yorumlar vesaire falan, abi güzel olmuş, şu olmuş, bu olmuş. Bu arada pastacılıktan önce kendi kafama göre tasarladım. Bir aşkım yoktu ama bir anda bir aşk doydu. Ben de anlamadım. Hani bir yapayım dedim, güzel dursun dedim. Hani biniyorum ama dikkat çeksin, güzel olsun dedim. Birkaç bir şey yapmıştım. Motor yine güzel duruyordu. Ya herkes beğendi. Baktım hani ben de hoşuma gidiyor. Bir hobi oldu yani. Zaten uğraşacak bir şeyim yoktu.
Askerlik falan da yakındı. Hani boştum. Bir işte de çalışmıyordum. Ailemin vasıtasıyla motor almıştım. Boş vaktim çok olduğu için hani bakıyordum falan, ne yapabilirim, ne yapabilirim. Yani bu şekilde oldu. Bir anda bir aşk doğdu. Motor sevgisi doğdu. Diğer saydığım arkadaşlar hiçbiri şu an motora binmiyor. Hiçbiri C G'ye binmiyor. Ama bende bir farklı bir aşk doğdu. Farklı ya, bunun yeri bir ayrı. Hiç heves etmemiştim. Yani ihtiyaç amacıyla aldım. <laughs> Aldığım dakikada bir sevgi, bir şey başladı. Hobi oldu bana. Yaptığım motoru da herkes beğendi etti. Hani ben de devam ettirmek istedim. Şu anda da hem hobi olarak hem de iş olarak işim oldu. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Bana destek veren herkese teşekkür ediyorum.
Motora kaç para harcadın?
Motora kaç para harcadım? Motoru ben bir, bir buçuk yıl önce yaptım. Şu anki fiyatlarla o anki fiyatlar bir değil. Çünkü fiyat artıyor yani. Şu anki hesaplamalarıma göre daban yirmi altı on beş iki yüz ellilik. Şu an dabana bir yirmi beş gidiyor diyorlar. Tam fiyat bilmiyorum ama daban yirmi beş, jant lastiklere bir altı lira falan gidiyor. İşte sele koltuğa bir buçuk lira rahat gider. İşte amasörüydü, şu suydu, bu suydu. Ya toplam C G fiyatları yetmiş bandında. Hani şu an bir sıfır C G alayım yapayım desen dabana da girerseniz rahat yüz bin lirayı geçer.
Motor sürmeyi ilk hangi motorda öğrendin?
Yamaha Y B R yüz yirmi beş iki bin sekiz model. Amcamındı. Yani ufakken alıyorduk, götürüyorduk. Bir şekilde onu öğrendik. Yani ilk motor deneyimimi Yamaha'da yaptım.
C G kaç basıyor?
G P S'le denemedik ama onu deneyeceğim. Onu sizlere aktarırım. Tahminimce ben üstüne yatmayı falan sevmem. Ön kaldırmayı sevmem. Hayatta bunları yapan biri değilim. Yani bazen yapıyorum ama öyle ağam şahım bir tehlikeli kullanmıyorum. yüz seksen beş yüz doksanı görüyor diyebilirim yani iki yüze kadar yolu var. Hani bir üstüne yatarsak herhalde bir iki yüz on iki yüz yirmi der. Yani ben iki der mi bilmiyorum ama ya çok dolu değil. Hani bir tık gezmeye ayarlı. Hani tamam iki yüz ellilik tek segman yirmi altı on beş ama bir tık gezmeye ayarlı. Minimum yüz sekseni var.
Motoru satıyor musun? Satmıyorsan da kaç para eder?
Bu motor benle mezara kadar gidecek. Kesinlikle satmayı düşünmüyorum. Hani satarsam da aşağı yukarı yüz civarı derim yani.
C G mi sıfır yedi mi?
C G mi sıfır yedi mi?
Evet.
Bu biraz şey bir soru olmuş ya. Şimdi <laughs> sıfır yedi ile kıyaslanamaz yani, imkanı yok. İmkanı hiç yok. sıfır yedi ile kıyaslanamaz. Ama benim bir sıfır yedim olsun. Tabii çok güzel bir motor. Çok güzel tekere geliyor, iyi gidiyor. Herkesin hayalidir motorcu olanların. Herkes sever. Ama C G'nin yeri bende bir başka. Hani o motorum da olsun, bu motorum da olsun. Hani buna farklı gözle bakarım, ona farklı gözle bakarım. Ama bunun yeri bende ayrı.
Motor tamiri yapıyor musun abi?
Motor tamiri yapmıyorum. Fakat bir kelle daman alıp bir yer topla öğreneceğim. E, tornacı kafası da var. Yani hiç söküp şey yapmadım ama ama öğreneceğim. Dabanı da öğreneceğim.
Abi çekiliş yapacak mısın?
Çekiliş de yaparız. Modifiye parça seti çekilişi yaparız. Yapacağız. Aklımda var. Takipte kalın.
Motorun üstündeki aksesuarlar neler?
on yedi yirmi dört Rided Jant, kesik sele, kesik koltuk, yirmi altı santim kısa amasör, daban var, iki yüz ellilik daban var. Şöyle ufak tefek ekstralar var, ses kolu, işte sibop kapağıdır, şudur budur. Var yani bayağı bir aksesuar var. Kırmızı vida tapaları var, gidon aparatı var. Elcikleri falan değiştirdim, gold'tu benimki. Benimki zaten komple gold'tu, ben direkt ara çevirdim alır almaz. Yani birkaç ufak tefek de aksesuarlar var.
Neden siyah?
Şimdi siyah benim için sadece bir renk değil, karakterin yansıması. Gizemi, asaleti ve gücü bir arada taşıyor. O yüzden kendimi hep siyahın içinde buluyorum. Siyah bir ayrıcalıktır. Karakterin yansıması.
C G ile tek teker yapar mısın abi demiş.
Şöyle, ben teker yapmayı sevmiyorum. Hani üstüne yatmayı sevmiyorum. Te- tehlikeli işler. Sonuçta bir ailemiz var. Bizi evde bir bekleyenimiz var. Hani bu yüzden onlara da verilmiş bir söz var. Düzgün kullanacağıma dair. Yapmıyorum öyle şeyler. Yapmak da istemiyorum. Benim daha çok modifiyeye düşkünüm. Böyle zevkimi alıyorum. Biniyorum. Tabii aragazım falan meşhurdur. Hani yanlamalar falan oluyor ama hani tek tekerdir, üstüne yatmadır, öyle şeyler kesinlikle yapmıyorum. Sonuçta dediğim gibi evde bir bekleyenimiz var. Onlara verilmiş bir sözler var. E, düzgünce biniyorum. Hem kendime hem malıma zarar gelmez.
Aklında yeni C G ya da başka motor projesi var mı?
E, şimdi şöyle, benim aklımda sürekli ben hani yapmak isterim. Başka motorlar da modifiye etmek isterim. Bazen imkanlar el vermiyor çünkü her şey parayla olan bir şey. Maddi durum oldukça bir şeyler yapabilirsin. Hani o yüzden biraz o seviyede düşük kalıyorum. Çünkü maddi durum bazen el vermiyor. Hani sonuçta onları yapmak için maddi durum gerek. İleride daha iyi paralar kazandığımda daha farklı motorlar yapacağız inşallah.
Hayalin nedir abi demiş.
Size bir hayalimden bahsedeyim. Ee, konu motor. Yani böyle güzel bir villa, havuzlu falan, lüks bir ev. İçinde en güzel köşesinde bu motorumu koyacağım. Size hayalimin bir kısmını söyledim. Yani bu motor benim için başka parasal konular girdiğinde kimisinin bugün C G'si varsa yarın satar, başka yükseltir, C G'yi unutur. Ama ben de öyle değil. Ben de bu farklı bir yerde, dediğim gibi evimin en güzel köşesine koyacağım bunu. Bilmiyorum, ayrı bir tutkum var, hevestir. Ama bizdeki heves geçici değil kesinlikle. Öyle anlatılmaz, yaşanır.
Motorunu satıp daha iyi bir motor almayı düşündün mü?
Şimdi motorumu satıp almayı değil de motorumu satmadan almayı düşündüm ve yaptım. R S iki yüz falan yaptım. Hani R S iki yüze binerken yine bu motorum vardı. Onu modifiye ettim. Herkes beğendi. Yine ön plandaydım sürekli. Daha iyi bir motora binmek isterim ama dediğim gibi bunu unutmam. Bunu satmam. Oldu ya sattım, yine aynısını yaparım. Yine C G'ye binerim. Yani dediğim gibi trilyonluk bir adam olsam köşemde yine bu C G'm olur.
Yeni videolar daha çok gelecek mi?
Tabii ki. Ama işten de ayrıldım. Hani YouTube'a koşturacağız artık. Güzel güzel videolar gelecek. Takipte kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde bu raddeye geldim. Allah daha yukarısını göstermeyi nasip eylesin. Cümlemize inşallah.
İnşallah. Abi motorun çok güzel maşallah demiş kardeşimizin biri.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. E, yapıyoruz. Kimisinin hoşuna, kimisinin zoruna.
Hiç ceza yedin mi?
Çok güzel bir soru. Hani inanır mısınız bilmiyorum. Çok araç kullandım. Arabam da var. Hani pulsarım da var. Skuterum da var. Hepsinden ceza yedim ama hiçbir C G'mden ceza yemedim. Allah'a şükür, Allah nazarlardan korusun. Hiç ceza yemedim C G'le. Ne bağlattım, ne ceza yedim, ne plaka arkadan geldi. Ne bileyim, çok şükür yani. Olacak olandan olmadı, olmayacak olanlardan oldu. Bu şekilde de devam eder inşallah.
Evet, diğer soru geliyor.
Tabii ki.
Sağlık durumun nasıl? İyisin inşallah.
Çok şükür iyiyim. Böbrek taşı ameliyatı geçirmiştim lazerle. Yani bunu da dört defa oldu. Bünyem yapıyormuş. Sadece o sorunum var. Onu da çözdük çok şükür. Şu an iyiyim. Hiçbir sağlık problemim yok. Allah kimseye de hastalık vermesin.
Motora ilgi gösterdiğin kadar arabalara ilgi gösteriyor musun?
Tabii ki araba tutkum da var, araba sevgim de var. Bende bir Mercedes E iki yüz var, doksan iki model. Allah izin verirse onu da piyasaya çıkaracağız. Dediğim gibi her şey maddi duruma bakıyor. Yoksa çok yapacak şey var, çok hayallerim var. Ama bunları ufak ufak adım ata ata ilerleyeceğiz. Ee, güzel bir Mercedes de gelecek inşallah.
C G alayım ama hangisinden alayım?
Ortada Küba. E şimdi şöyle, birinci seçeneğiniz Küba olsun, Küba Cheetah. Yani ikinci seçenek Falcon. Yani üçüncü seçenek artık Mondial mı olur, Zorro mu olur? Onlara hiç girmeyin arkadaşlar. Yani alıyorsanız Küba Cheetah alın. Şimdi Cheetah ile C G arasındaki farkı sormuşlardı. Cheetah daha çok genç işi, daha çok modifiye aksesuarları oluyor. Hani nasıl diyeyim, ön kafalar nikelaj oluyor, jantlar tel oluyor, amasörleri kısa oluyor. Dediğim gibi genç işi oluyor. C G de biraz yaşı büyük insanlara hitap ediyor. Çelik jantlar daha yüksek bir görünüm. Aksesuarları pek çok, pek yok. Kafa kısmı falan siyah oluyor. Dediğim gibi yani C G yaşı büyük olanlara hitap ediyor. Cheetah da daha böyle genç adamlara hitap ediyor.
Motorun on numara. Allah'ın motoruna daş değdirmesin inşallah.
A- ha-
Daş yazmış bak. Taş dememiş. Daş değdirmesin inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah kimsenin ayağına motoruna taş değdirmesin. Allah razı olsun. Kazasız belasız inşallah cümleten.
Motorun trafiğe uygun mu?
Tabii ki de hayır. Sizce uygun mu? Bakın bak bakın bakalım. Arkadaşlar kesinlikle uygun değil. İnce lastiğe bile karışıyorlar, bağlıyorlar, ceza yazıyorlar. Yani motorun komple eşkal. Tutsalar imkanı yok yani. Direkt bağlarlar. Zaten daban olsun, egzoz olsun açık, boğaz açık, ince yanak lastikler, ön dip, arka dip. Yani eşkal hiç uygun değil. Hiç. Sıfır.
Motor kilometrede ne kadar yakıyor?
Bu soruya tam bir bilgi veremiyorum çünkü tam bir hesap yapmadım. Tam hesap yaptığımda Instagram'da paylaşırım şu kadar kilometreye şu kadar yaptı diye. Ya bir hesabım vardı fakat çok gazlamalar falan oldu. Ya o yüzden tam hesap çıkaramadım. Bir yere sakin bir şekilde, rutin bir şekilde yüz yüz on gidip bir kilometre yapıp tam bir yakıtını ölçtüğümde sizlere aktarırım.
Tahmini iki bin yirmi altı model Cheetah sence nasıl olacak?
Şimdi şöyle, eski yıllardan bu yıla kadar hiçbir değişiklik yok. Birkaç sadece görünüm aksesuar olarak değiştirmişler tabii ki. Çok bir değişiklik yok ama sadece dabanın şekli değişmiş. Ne bileyim, çamurluk, çamurluğun şekli değişmiş. Önü on yedi yapmışlar falan filan. Çok bir kasada bir değişiklik yok. Ekstra bir güvenlik yok. Ekstra bir katman yok. Yani ne bileyim. iki bin yirmi altıda sanmıyorum ki hava soğutmalı olacak. Sanmıyorum ki A B S olacak. Böyle geldi. Yani C G böyle geldi, böyle gidecek diye umuyorum.
Abi motorunu neden evin içine koyuyorsun? Ve bu duruma ailen ne diyor?
Şimdi şöyle, ben de dediğim gibi büyük motor da vardı. Bizim bir garajımız var. Bunu garaja koyabilirim. Fakat ben bunu evin içine koyuyorum. Yatmadan önce güzelce siliyorum. Bakıyorum. Hoşuma gidiyor. O şekilde. Niye? Çünkü bir farklı bir değeri var. Hani ben büyük motoruma o kadar özen, değer göstermiyorum ki ikisinin fiyat karşılaşması yapsan bundan bir kat daha pahalı bir motoru. Ama bu benim için farklı olduğu için buna daha iyi bakıyorum. Evladım gibi bir şey işte ya.
C G toplantısı yapar mısın?
Çok güzel bir toplantı düşünüyorum. Dediğim gibi işten de ayrıldım. Artık bu işlere yöneleceğim. Güzel bir toplantı yapmayı planlıyorum. Ee, güzel bir WhatsApp grubu açarız. İşte şehir şehir artık dolanmayı düşünüyorum. Güzel güzel toplantılar yaparız inşallah. Herkes katılır. Model marka fark etmez. Her motorcu gelir. Toplanırız. Güzel güzel eğleniriz, gezeriz, ederiz.
Farklı motor hiç sorun açtı mı, yolda kaldın mı?
iki bin yüz otuz kilometredeyim. Sibop ayarından başka dabanı hiç elletmedim. Videolarda da görüyorsunuz, sıkıştırıyorum ediyorum ama çok şükür herhangi bir yağ atma bile söz konusu değil. Normalde bu tür motorlar çok patlıyor, çok arıza veriyor.
Sorularımız bitti. Daha çok sorular vardı ama bu kadarını yanıtlayabildik. Söz Furkan Kırıcı'da.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım güzel yanıt verebildim. Yine çekeriz, yine soru sor açarız. Yanıtlamadığım bir soru varsa yorumlarda tekrar yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular varsa tekrardan yoruma yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.